Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 1 Aralık 2021 günlerden çarşamba, saatlerimiz 12.40'ı gösteriyor. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün, çok güzel bir ay olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. 7 koşuluk programla start alacak. Öncelikle Bursa at yarışları analizimiz olacak. Akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak Bursa at yarışları analizimizin ardından İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle Bursa at yarışı analizlerimle karşınızdayım. Dün çok güzel bir gün oldu arkadaşlar. Gerek YouTube'da gerek WhatsApp'ta verdiğim analizlerimiz tuttu. 1370 lira veren Adana at yarışı analizimiz tuttu. Ama bir fark var. WhatsApp'ta 6 misli altılı bulduk arkadaşlar. 8190 lira ikramiye kazandırdık. Grubumuzdan iki arkadaşımız 6 misli olarak, bir arkadaşımız 3 misli olarak, bir arkadaşımız da 2 misli olarak bu misli altılımızı bulmuş sevgili yarışseverler. Umarım sizler de bulmuşsunuzdur. Çünkü YouTube'daki tahminim de analizim de tuttu sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ücretli WhatsApp grubumuzda aylık üyeliğimiz 100 liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. 2 ay ve üzeri katılımlarda indirim yapılabilir. 2 ay 150 lira, 3 ayda 200 lira grubumuza katılım ücretimiz vardır. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşın. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor. Dolayısıyla telefon numarası bilgilerini otomatik olarak siliyor. Bana ulaşmıyor. Onun için bırakacağınız telefon numarası bilgilerini yazı ile yazarak paylaşın. Ya da Gmail adresimize rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com sevgili yarışseverler diyerek ben analizlerime geçiyorum. Bursa'da evet arkadaşlar 7 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan programının ikinci koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1800 mesafe kum piste koşulacak. Dişlere mahsus şartlı 5 yarışla start alacak. Burası da dişlere mahsus yamak bir arkadaşlarımızın mücadelesi olacak. Dişlere mahsus yarış arkadaşlar. Yamak bir arkadaşlarımız bu koşuda birbirlerini geçmek için, birbirlerini kendilerini kanıtlamak için gerçekten güzel bir mücadele olacak. Öncelikle ben burada 2 numaralı Fatih'in Gülü isimli safkanı Cemal Paso idaresinde ilk şanslı isim olarak tutuyorum. Özellikle son yarışında son anda yaptığı atakları 6.'lığa girişinde çok beğenim kazandı. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan Kaya ekürüsüne ait 2 numaralı Fatih'in Gülü'nü ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim iki isim var. 3 numaralı Göldem kaliteli bir safkan. Gününde olursa bu grubu geçebilecek düzeyde bir isim. Yine 5 numaralı Çağlayan Şelale, 4 numaralı Kuğu Güzeli ve son isim olarak da 7 numaralı Peksus isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak handikap 14 yarışında ben 13 numaralı Oğlum Özgür isimli safkanın form durumunu çok yükselttiğini görüyorum. Takibimdeki bir isim bugün Onur Atmaca kardeşimiz idaresinde piste çıkacak. Benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 5 numaralı Galyalılar. Özellikle form durumunu çok beğendiğim bir safkan. Son yarışında bunu ispatladı. Özellikle sondan bir önceki yarışında güzel bir dördüncülük yapmıştı. Zıpkın gibi girmişti. Son yarışında hakkını verdi ve güzel bir birincilik elde etti. Yine 2 numaralı Persian Prince, 10 numaralı Trudy, 4 numaralı Büyük Acıba ve 11 numaralı Impassing Victory isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar burada iki safkanı ayıramadım. Özellikle Efsane Tay'ın tayı 4 numaralı Niger'in oğlu son yarışlarında formda olduğunu belli etti. Kaliteli safkan izlenimi veriyor. Ben 4 numaralı Niger'in oğlunu ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine son yarışında altıncılığını çok beğendiğim, yakın ara bitiren Tümöz Bey temsilcisi Tiki Torku torunu 6 numaralı Yayla Dağı isimli safkanı da ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Bu koşuyu da 4-6 şeklinde değerlendiriyorum. <clears throat> Ve altılı ganyanın 4. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 7 yarışı 90 bin lira değerinde bir koşu. Burada iki safkan arasında kaldım esasında ama sonra düşündüm. Arkadaşlar burada long runner yok. Gerçekten son yarışında sıkı rakipler, zorlu rakipler vardı. Burada 1 numara Mavi Kılıç'la 7 numara Siempre arasında gidip geldim. Ama 1 numaralı Mavi Kılıç bugün 63 kilo sikletine rağmen rakipleri de zaten kilo olarak bu safkana yakın. Yani en rakibi, sıkı rakibi 7 numara Siempre, 3 kilo fark var ama 1 numara Mavi Kılıç'ta kalite olarak bu gruptan çok üstün bir safkan. Özellikle bugün bu grubu ben Mehmet Kaya idaresinde rahat geçmesini bekliyorum. Yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın 4. ayağında 1 numaralı Mavi Kılıç isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, dün Adana 1350 lira veren Adana at yarışı analizimiz gerek burada YouTube'da gerek WhatsApp'ta tuttu. Ama WhatsApp'ta tam 6 misli olarak bulduk. 9190 lira ikramiye kazandırdık. Bu WhatsApp oyunumuzu Facebook grubumuzda Okan Güner ile At Yarışları Analizleri adlı grubumda Facebook profilimde de paylaştım. Sevgili yarışseverler, 6 misli olan altılıyı WhatsApp grubumuzda bulduk. Yani misli WhatsApp adına altılımız tuttu. 9190 lira ikramiye kazandırdık. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. 2 ay katılımda indirim uygulanır 150 lira. 3 ay katılımda da 200 liradır sevgili yarışseverler. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız dilerlerse YouTube'da yani yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile yazarak paylaşsınlar. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor. Dolayısıyla otomatik olarak siliyor. Telefon numarası bilgileri bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini olduğu gibi yani rakamsal olarak da atabilirler. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek ben altılı ganyanın 5. ayağına geçeceğim. Burada da rakiplerinden bir adım önde gördüğüm bir isim var. 8 numaralı Siyah Gül.
Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Son Martı'nın tayı 8 numaralı Siyah Gül'ü ben birinci şanslı isim olarak önereceğim. Bugün burada 5 numaralı Turhan Bey'i isimli safkan yine beğenimi kazanan bir isim oldu. Bu safkan da bir demir kır torunu, bir Alp yürek temsilcisi. Bugün Mustafa Çiçek faktörüyle 8 numaralı Siyah Gül'e diş geçirebilir. Dikkat diyerek ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Ve bugün ilk defa koşacak olan bir safkan var. 4 numaralı Kiranlı, form durumunu beğendiğim, güzel pedigriye sahip bir isim. Kadir Tokaçoğlu binmiş bu safkanda dikkat diyerek 3. şansı veriyorum. Yine 3 numaralı Kırım Rüzgarı ve 1 numaralı Oğlum Yaman isimli safkanlar bütçe durumunuza göre sırasıyla altılılara yazılması gereken isimlerdir diyerek altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 2100 mesafe kum piste koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da 3 numaralı Kıvraktay ardı ardına iki güzel yarış kazandı. Son yarışında biliyorsunuz ısrarla birinci şanslı isim olarak sizlere vermiştim. Bugün Çetin Taş arkadaşımız idaresinde benim birinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 13 numaralı Takdirdar. Dördüncüler girişi çok güzeldi. Son yarışında formda olduğunu belli etti. Aynı Kancansan vari geldi. Ben bugün 13 numaralı Takdirdar'ı ekürü koşma avantajıyla ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 9 numaralı Bir Ömür formda bir isim. Eli kulağında bir isim. Yine Kadir Tokaçoğlu arkadaşımız biniyor. Dikkat diyorum bu safkan içinde. Yine 4 numaralı Son Parıltı, 7 numaralı Fırat'ın Öfkesi ve 8 numaralı Bölük Bey isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Bu altılıları nasıl ufaltırız arkadaşlar? <laughs> Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. 3. ayakta 4 numarayı banko olarak yazabiliriz. Yani Nigar'ın oğlunu banko olarak tercihleyebiliriz. Ve aynı altılıda 5. ayakta 8 numaralı Siyah Gül, 5 numaralı Turhan Bey'i ve 4 numaralı Tiranlı olarak bırakırsak da altılılar yine ufalacaktır diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle bugün kanalımızı izleyen arkadaşlarımdan ricam, emeklerimin karşılığında YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.